Yürü babam yürü. Şimdi gelelim Meral Akşener'e. Şimdi Meral Akşener'le ilgili tabii bunlar çemkirdiler, sifon çektiler. Efendime söyleyeyim bir sürü şey yaptılar. Hatırlayın bir dakika, ben hemen şimdi Kübra Hanım'ın gündemine bakayım. Evet. Ee, bunlar ya Meral Akşener sanki şeyin vagonu, C H P'nin vagonu. Yani M H P'den ayrılma sebebi ayrılmış ya, sanki tek bir görevi var. M H P'den ayrıldın kardeşim. Evet ayrıldım. O zaman C H P'ye destek. Bir dakika. Bir dakika diyor ya. Ben böyle bir hata yaptım. iki bin on dokuz Mayıs'ta geldim. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş belediye başkanı seçtik. Tamam, eyvallah. Ama iki bin on dört ve iki bin, e, iki bin, şey, Mayıs on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde beni dinlemediniz, hata yaptınız, kaybettik. Kaybettiğimiz için artık ben sizin vagonunuz olmayacağım dedi. Dedi, masadan kalktı ya. Ay, ne yaptılar? Sifonu çektiler. Şimdi bu sifon çekildikten sonra aradan geçen zaman vesaire şu bu geçti gitti. Sonra sonrası malum. Meral Akşener o gün bugündür malum çevrelerce işte bu Şirin Paydınlar vesaire tarafından şeytanlaştırılıyor. Ee, hala bazıları uslanmış değil. Mesela Meral Akşener'in bu kararlı tutumunu gören Özgür Özel ne diyor? İyi Partililer iyidir diyor. Bak şimdi. Bu o kadar ağır bir ifade ki. Bu o kadar ağır bir ifade ki İyi Partililer için. İyi Partililer iyidir diyor. Şimdi bazen şöyle oluyor. Abi seni severim ama Hadi Özışık var ya. Mesela bu ne, ne ifade ediyor biliyor musunuz? İyi Partililer iyidir, Meral Akşener kötüdür. Meral Akşener kötü.
E, ifadesini açıkça kullanamayanlar bu şekilde gidiyor. İyi Partililer iyidir. Mesela kim? İbrahim Özkan iyidir. Niye? Ekrem İmamoğlu'nun yanında yer aldığı için. Mesela e, Adnan Beker iyidir. İstifa ettiği için. Ama Musavat Dervişoğlu aa, kötülerin kötüsü. Peki e, Kürşad Zorlu kaliteli bir isim olmasına rağmen onların nazarında o da kötü. Çünkü Meral Akşener'in yanında. Dolayısıyla öyle bir damara basan bir ifade kullanıyor ki e, İYİ Parti'deki Atatürkçüler diyor bize oy verecek diyor. İYİ Parti'de sana oy vermediklerinde Atatürkçü olmuyorlar mı? Yani siyasette öyle bir dil kullanılıyor ki o dilin nereye gideceğinin farkında değil. Tayyip Erdoğan dedi ya Özgür Efendi. Öyle bir şey bu da. Yani çıkıyorsun ee, karşı tarafı rencide ediyorsun, hakaret ediyorsun, küçük görüyorsun, hor görüyorsun, dışlıyorsun, şeytanlaştırıyorsun, iftira atıyorsun. Sonra da dönüp diyorsun ki arkadaş biz diyor bir toplantı yapacağız bu Can Atalay'la ilgili bir miting yapacağız. Sen de bu mitinge takılır mısın? Yani kuyruğumuza takılır mısın? Dün Kürşad Zorlu'ya sordular. Kürşad Zorlu da döndü bu konuyla ilgili yeni bir açıklama yaptı. O video var mı Mustafa? Hadi gösterelim bakalım.
Sayın Zorlu, geçtiğimiz hafta Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin T İ P Milletvekili Can Atalay hakkında verdiği hak ihlali kararını ikinci kez tanımadı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de bir çağrısı oldu on dört Ocak'ta Ankara'da bir miting çağrısı yaparak ülkemizin geleceğine sahip çıkmak isteyen herkesi davet ediyoruz dedi. İYİ Parti bu çağrıya cevap verecek mi?
Ee, biz e, zannediyorum iki başlıkta bir çağrıydı. Bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü toplantıya çağırma girişimi yapıldı. Biz orada imza vermedik ama eğer böyle bir toplantı e, gerçekleştirilme durumu olursa genel kurulda yer alacağız. E, mitinge gelince de e, buraya e, katılmayacağız. E, şu an için e, aldığımız karar bu yönde.
Evet, mitinge katılmayacağız deyince Kürşad Zorlu kötü. Ya baba, siz bir karar alıyorsunuz. Şimdi ben mesela, benim rakiplerim var. İşte bizim sevdiğim kardeşim Serkan Kalemciler. Onun yaptığı şeyleri ben yapmıyorum. Benim yaptığım şeyleri o yapmıyor. Ama tatlı bir rekabetimiz var. Yemeğimizi ısmarlıyor. Gidiyoruz, konuşuyoruz, istişare ediyoruz vesaire. Böyle bir tablonun içerisinde birbirimizin kuyruğuna takılma gereği duymuyoruz. İlla benim dediğimi yapacaksın. Yapmayınca vay hain, hatta hain oğlu hain. Sen bunu bana nasıl yaparsın? Dolayısıyla bu seçim sürecinde Meral Akşener ve İYİ Partisi'nin yanında bir de Mehmet Maçoğlu'nun ee, efendime söyleyeyim e, hain olma ihtimali çok yüksek.